Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, mavi suyu içecek kadın. İçen demiyorum, içecek kadın diyorum. İnsanlar bunu anlamıyor. İçti mi diyorlar, içti mi diyorlar. Ayran mı bu? Çay mı? İçecek kadın. Yani onu hazırlıyorlar ve bazı olaylar vardır, bu özeldir. Yalnız bu mavi suyu içecek kadınla ilgili benim bir konu konuşmam gerekiyor. Mavi suyu içecek kadının özel bir hadisesine geçmeden önce beğenilerimizi atalım arkadaşlar. Ve paylaşımları da yapalım. Abone olmayanlar abone olabilir. Bildirim zilini de açmayı unutmayalım. Hepiniz de bildirim zilini kontrol edin. Bazı kardeşlerimiz abone olmuşlar. Bildirim zilini açmadıkları için bilgi alamıyorlar videolardan. Hani o bildirim zili önemlidir arkadaşlar. Mesela canlı yayınlar zamanında hemen canlı yayınlara katılabilirsiniz. O önemlidir. Şimdi mavi suyu içecek kadınla ilgili bir bilgi paylaşmam zaruri oldu. Özel oldu. Mecburi oldu. Mavi suyu içecek kadının Nuh'un, Nuh Aleyhisselam'ın tepesinde görülme olayı. Nuh peygamberin tepesinde. Şimdi bu olay önemli bir olaydı. Tepesinde. Gemisinde demedik. Bunu da karıştırmamak lazım. Tepesinde görülmesi. Ve bazı seçilmiş ruhlarla beraber hareket etmesi. Özel elbiseler giyilmiş ve Nuh'un tepesinde bazı hazırlıklar yapılıyor. Bu özel bir meseledir arkadaşlar. Bunu size paylaşmak istedim. Nuh Aleyhisselam'ın aslında ruhların taşıyıcısı olduğunu, özel ruhları tekrardan dünyada yaşamaları için özel seçilmiş olan kavmi ortaya çıkarma görevi Nuh Aleyhisselam'a verilmişti. Evet, Adem, Nuh, Ehil İbrahim, Ehil İmran. İşte bu soyların dünyada Allah'ın görevini, öz görevini yaptıklarını Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Özel bir olaydır, muazzam bir olaydır.
İşte burada görülme olayı, mavi suyu içecek kadının burada görülme olayı demek ki görevinin Nuh peygamber kadar zor olduğu ile alakalı bir bilgi önümüze seriyor. Nuh Aleyhisselam'a kimler ne dedi? Herkes ona alaycı, herkes ona saldırdı, herkes ona saçma sapan hareketler yaptı. Ama işin sonunda Nuh Aleyhisselam'ın gerçekliği ve doğru konuştuğu bilgiler ortaya çıkınca şaşıranlar şaşırmıştır. Anlayanlar anlamıştır. Özel bilgileri anlamak da öyle basit değildir. Çıkış lazım işte, bu kutsal e, tepe vardır. Tuva vardır. O ayrı bir konudur. Buradaki Nuh'un tepesiyle alakalı bir mesele var. Tabii Nuh'un tepesinin şu anda dünyada gerçek bir alan olarak var mıdır onu bilmiyorum. Ama bu mana aleminde görülen bir olay. Nuh'un tepesi. Ya Nuh nerede yaşadı? Mezopotamya bölgesinde yaşadı. Yani işte şu anda Türkiye'nin güneydoğu bölgesi Şırnak'a kadar, Şırnak'tan Ağrı'ya kadar olan bu dağlarda yaşadığıyla ilgili bilgiler var. Şimdi bu bölgelerin önemi ve bu bölgelerdeki kutsal ruhun yaşam sürdüğünü biliyoruz. Derindir bizim topraklardaki bilgelik. Derindir ruhumuzdaki ruh ve önümüzdeki nur. Derindir içilecek olan suyun mesafesi. Uzaktır. Hem uzaktır hem yakındır. Kimine çok uzaktır, kimine de çok yakındır. Bunu hak ediş, hak etme, işi anlama ve kavrama, bugüne kadar verdiğimiz bilgilerin ne kadar çabuk bir şekilde, hızlı bir şekilde gerçekleştiğine şahit olan kardeşlerimiz bizim bu sözlerimizi önemsiyor ve dikkatli bir şekilde kelimelerimizi analiz etmeye çalışıyor. Kimi halen kendi konumunu, kendi düşüncesini, kendi yaşamını sorgulamadan, sorgulayamadan ve gerçek nura ulaşamadan sonuçlandırıyor. Kırılmış kelebek kanadına benzetiyorum. Kelebeğin kanadı kırılırsa böceklere yem olur. Uçan bir kelebek insanlara bir müjde olur, bir ikram olur, bir nimet olur. İnsanlar kelebekleri severler.
Kelebek kendini sevmedikçe uçamaz. Kelebek kendini onurlandırmadan tepelere ve yüksek dağlara, kutsal vadiye çıkamaz. Gemiye binemez. Ruhun derinliğini bilemez. Ruhun nereden geldiğini anlayamaz. İşte bu derinlik, işte bu kıymet, işte bu tefekkür üzerinde çözümleme, kavrayış ve ruhun matematik üzerinde bir ilim olduğunu, fen ilminden farklı bir ilim olduğunu anlamak lazım. Dünyadaki bütün renkleri bilebiliriz. Kainatın içerisindeki renklerin ve denizlerin ve yeryüzünün farklı bir yeryüzü, farklı bir gök, farklı bulutlar ve farklı dağların olabileceğini unutmamanız lazım. Oradaki yaşam ile buradaki yaşamın çok farklı olduğunu anlamamız gerekiyor. İşte bu mavi suyu içecek kadının içeceği su ise dünyadaki sulara benzetmemeniz lazım. Dünyadaki sularla onu değerlendirmeniz yanlıştır. İçmesi bir milattır. Özel zamanların gelişi. Özel zamanların gelişi ve bu zamanın değerlendirilmesi. Değerlendirme. Suyu temizleme. Bazı kuyulardaki sunun, suyun eğer ki düzenli bir şekilde içilirse hastalıklara sebep olabileceğini biliyoruz. Onu arıttığımızda suyun en güzel tarafı kalır. Bakteriler giderilmiş olur. Kirli suyu içerseniz kirli bilgiden faydalanmış olursunuz. Her su içilmez. Her bilgi alınmaz. Temiz bilgiler, göksel bilgiler, Allah'tan gelen bilgiler temiz suyu. Negatif bilgiler, yanlış ve sahte bilgiler kötü suyu, çamurlu suyu, hastalıklı suyu bedenlerimize sürükleyen sudur. İçilen bu su insanların fizyolojisini, kimyasını, D N A'sını bozabilir. Hastalıklara sebep olabilir. Zaman içerisinde insan ırkının değişebileceğini bile anlatabiliriz. Bilimsel olarak nasıl açıklanır bilmiyorum. Suyun kalitesi insanların kaliteli olmasına sebep olur. Kalitesiz su zaman içerisinde o su, o insanların bozulacağını anlatır. O su Rahme giren suyu bile etkiler ve oradaki doğacak olan biyolojik bir varlığı bile, insanı bile etkiler. İçine bir ruh girer İsrafil tarafından, o bile o bedende yaşayamaz duruma gelir. Çünkü titreşimi düşük bir insan ortaya çıkar. Suyun sperm üzerinde de etkileri olduğu söylenmiştir Tarıkyıldızı tarafından. Hani temiz suyu içmek bedeni temizler, güzelleştirir. Temiz su. Temiz bilgi ise insanın ruhunu temizler. Onun için her ikisini de aynı kavramda kullanıyoruz. Yani aslında anlatılan kelimeler şöyle. Ne diyor? Büyüklerimiz ne demişti? Su azizdir. Su gibi aziz ol. Evet, su azizdir. Su olmazsa olmaz. Tarlaya vereceğiniz su farklı bir su olabilir. Kuyudan çıkarmış olduğunuz bir su olabilir. Sorun yok. Ama bizim içtiğimiz suyun çok temiz olması gerekiyor. Arıtılmış ve elmas gibi parlak olması gerekiyor. Şifa olması gerekiyor. Van'ın Van Kalesi'nde, Van Kalesi'nin dibinde, altında kayalardan su çıkardı. Eskiden, belki şu anda bile var. Biz o suyu içerdik. Çok soğuktu su. İçtiğimizde midemizde bir şişlik olmazdı. Ben orada beş litreden fazla su içtim. Ama hiç şişmedim ve hiç başım hani sıkıntı yaşamadım biyolojik olarak. Sadece başım dönmeye başladı. Sarhoşluk hissiyatı oldu. Hani işte bu suların değerini anlatıyor. Eğer siz gerçek bilgilerle donatılırsanız bir sarhoşluk hali yaşayabilirsiniz. İşte onun için kendinizi temizlemeniz suyla başlar, bilgiyle başlar. Ve bedenimizi de temiz tutmamız da bunda etkilidir. Yataklar kutsal mabet gibidir. Secdeye kapanış zamanlarıdır. Ruhani bir kapanış. Ruhani bir diziliş. Ruhani bir Allah'a gidiş. Özel anlardır. Muazzamdır. Derinliklidir. Anlaşılması gerekir. Mavi su öyle marketlerde satılmaz. Öyle ırmaklardan akmaz. Öyle denizlerde de bulunmaz. Okyanuslarda da. Öyle ab hayat suyu da değil. Bu ilk yaratılan sulardandır. Ve bu su özel bir sudur. Ve korunan bir sudur. Levh-i mahfuz gibi korunan bir sudur. Bu su kimyasal da değil. Dünyasal bir Hiç dünyasal bir su değil, yani dünyada bulunan hiçbir maddenin içinde olmadığını söyleyeyim. Bu öz bir sudur ve özel insanlara verilir ve bir gecede büyük bir deha olarak ortaya çıkar ve büyük bir iş başarmaya başlar ve çok enteresan işler yapabilecek seviyeye gelir. Bunları anlamak iyidir. Hepinize saygılar, teşekkürler. Beğenilerimizi atalım. Abone olmayanlar da abone olup bildirim zilini açsınlar şimdi. Ve kontrol etsinler bildirimi açılmış mı açılmamış mı diye. Ve özel yayınlara katılmak için de hepinizi katıla üyelik canlı yayınının öz seviyelerine üye olmanız gerekebilir arkadaşlar. Yani bronz veya Venüs değil de gümüş iyidir arkadaşlar. Herkese saygılar ve teşekkür ediyorum.